Bu üzgün kızın adı Selin. Liseden yeni mezun oldu. Ne yapacağını bilmiyor. Türkiye'de üniversite okumak mı? Mezun olsa bile iş bulması çok zor. Hadi buldu diyelim. Asgari ücretle tek düze bir hayat. Maaşı kirasına bile yetmeyecek. Yaşamayı geçti, hayal bile kuramıyor artık. Türkiye'de tam 4 milyon işsiz ev genci var. Basit bir hamburger yemek olmuş 400 lira. Gezmeyi bırak, yaşamak bile lüks artık. Uzun süre bu düşüncelerle meşgulken bir arkadaşı diyor ki, neden benim gibi Almanya'da okumuyorsun ki? Seni durduran ne? Almanca bilmiyorum ki, hiç düşünmemiştim diyor. Dil kursu şartlı üniversite kabulü olduğunu duyan Selin heyecanlanıyor. Ücretsiz üniversiteler, kaliteli okul eğitimi, daha ucuz bir yaşam, üstelik öğrencilere çalışma hakkı da var. Selin iyice araştırıyor. Almanya'daki Düsseldorf Üniversitesi Psikoloji bölümüne başvuruyor ve şartlı kabul alıyor. Vizesi cepte. Hop, Almanya yolcusu. Dil kursuna başlıyor. Ayrıca haftada 20 saat bir kafede çalışıyor. Kazandığı parayla hem giderlerini karşılıyor, hem konserlere gidiyor, hem de Avrupa'yı geziyor. Kurs bitince de hemen üniversiteden tam kabulle eğitimine başlıyor. Yeni arkadaşlar, harika bir sosyal hayat. Psikoloji bölümünden mezun oluyor. Çok güzel bir iş buluyor. Selin şimdi çok mutlu. Çünkü endişelerine takılmadan geleceğini Almanya'da kurdu. Selin başardı. Sen de başarabilirsin.